Lan sen ne istiyorsun benden be? He? Ne istiyorsun? Ben geçmişsin karşıma vır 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 vır. Canan'la sana ne be? Sana ne benim ailemden?
Abi senin iyiliğini istiyorum. Köle değil efendi olmanı istiyorum. Yeğenlerim, yengem seninle gurur duysunlar istiyorum. İşte bu benim kocam, bu benim babam desinler. Sen böyle bir mekana girdiğin zaman mekanın sahibi gibi gir. İmparator gibi gir.
Nasıl olacak o be?
Para basarak.